Merhaba sevgili Başaklar. Bugün on bir Temmuz Perşembe, Jüpiter günündeyiz. Kendinizi yorgun hissedebilir ve boş zamanınızı sakin bir ortamda geçirmek isteyebilirsiniz. Dinlenmek için kısa bir geziye gitme veya birkaç günlük de olsa bir tatil yapma planlarını kurabilirsiniz. Burcunuzu dinlediniz. Bugün on bir Temmuz Perşembe, Jüpiter günündeyiz. Aslan Burcu'nda ilerleyen Ay akşam yirmi iki elliden itibaren Mars'la e, sekstil açı yapacak ve ardından boşluğa düşecek. Bugün enerjimizin ve motivasyonumuzun yüksek olduğu bir gün ve gece geçirebiliriz. Özellikle sosyal ve sanatsal faaliyetler, eğlenceli organizasyonlar için e, güzel fırsatlar karşımıza çıkabilir. Yarın görüşmek üzere. Hoşça kalın.